Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 25 Aralık haftasında Kova burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet, özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve sevgili kovalar, aşk hayatımıza başlayalım. Yeni bir aşk var mı? Evet, bence salı günü böyle bir fırsatın varlığı görünüyor. Bir arkadaşınız ya da daha önce konuştuğunuz, iletişim kurduğunuz bir insan, hani çok istediğiniz gibi geçmemiştir ama böyle bir şeyi tekrar deneyebilirsiniz. Bir arkadaşınızın size karşı duygularının farkına varabilirsiniz. Ya da arkadaşla başlayan bir şeyin ileriki süreçte güçlenmesi, büyümesi söz konusu olabilir. Son fırsatımızda bir arkadaşınız aracılığıyla biriyle tanışma durumunuz başlayabilir. Çünkü kardeşlik, yani iletişim kurma, arkadaşlık, dostluk iletişimi doğumu başlatıyor bizde. Böyle bir durumda söz konusu olacak gibi de duruyor. Yalnız bu arada şöyle bir şey de var. Çok eski bir şeyin de karşınıza çıkma durumu söz konusu olabilir. Hani bu bir yara, eski sevgili geri döner mi gibi bir şey değil. Çok öncesinde bir ilişki yaşamışsındır, bitmiştir, yıllar geçmiştir üstünden. Ya da atıyorum öyle bir platonik tavır vardır, bir anda tekrar gündeme gelebilir. Ondan sonra böyle bir şey söz konusu olabilir. Ya da bir itiraf alabilirsin bununla ilgili hafta sonu. Eski sevgili geri döner mi? Dediğim gibi pişmanlıkları cumartesi olursa olur. Onun dışında herhangi bir şey çok fazla beklememek gerekiyor. Evet, bir pişmanlık var ama yani bunu sana yansıtır ya da yansıtmaz. Seninle iletişime bu konuda geçebilir ya da geçemez. Onu bilemem ama burada böyle bir şey söz konusu veriyor. Yani bir haber, yani sen beklediğin için pişman da olabilirsin. Hani çok böyle dönecek, bilmem ne yapacak kafasını görmedim açıkçası. Yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda pazartesi canım bayağı sıkılacak. Aldatma, aldatılma, işte yalan söyleme, arkadan iş çevirme, sinsi planlar, bunları algıladığımın pazartesi ya da atıyorum geçen haftanın böyle bir şey yaşadıysam bunun etkileri bu ara devam edecek. Tabii ki karşı taraf bunu bilip bilmediğini sen salı günü ortaya koyacaksın. Hani ne oluyoruz, gel bakalım otur bir konuşalım, bu nedir, bunu bana açıkla gibi gayet sakin olacaksın. Kırgınlıkların had safhaya gelmiş artık çünkü. Yani bir şeyleri bir türlü şey yapamıyorsun, kabul edemiyorsun, içine sindiremiyorsun. Böyle bir durumla karşı karşıyasın. Çarşambaya baktığımızda tamamen o gücü yalnızlaştırıp içe döndürmek, uzaklaşmak, artık gerçekten bu insanla bir şey yaşayabilir miyim, yaşayamaz mıyım gibi bir durumu olacak gibi duruyor. Ve hani bir değişim Perşembe günü, evet bir şeyler konuşulacak, itiraflar ortaya konulacak, etekteki taşlar dökülecek. Perşembe günü bir değişim var. Yani karşı taraf Hakikaten belki de hatasını anlamış oluyor. Belki daha olgun davranması gerektiğinin farkında. Belki inkar ettiği bir şeyleri toparlayacak bir pişmanlık enerjisi görünüyor hafta sonuna doğru. Burada dikkat edilmesi gereken şey karşındaki insan gerçekten samimi mi yoksa sadece seni mi burada yanında tutmak için bahaneler mi? Senin kafan tamamen bu noktaya gidecek. Yani evet, bu adam, bu kadın samimi mi yoksa böyle böyle beni mi idare etmeye çalışıyor gibi ikilemlerin olacak. Ama yine bir fırsat tanıyacaksın yılbaşı zamanı. Birazcık haftaya aktarılacak. Hani bir mola, ben şu anda bunu düşünmek istemiyorum. Yeni yılı güzelce bir kutlayayım. Haftaya zaten bunu yapacağız gibi bir durum var kafanın içinde. İş hayatımıza baktığımız zaman evet, birazcık ortalık karışık. Pazartesiye lütfen çok dikkat edin. Hani gerçekten birbirinizi kırma, işle ilgili bazı kırılmalar durumu söz konusu olabilir ama salıdan itibaren toparlanacak gibi de duruyor. Müdür, patron, şef, bunlarla bir tartışma içerisine girebilirsin. Kendini çok yalnız hissedebilirsin. Atıyorum artık burada yapamıyorum, ayaklarım geri geri gidiyor. Kendini negatife yükleyebilirsin ama sonunda pişman olacaksın. O yüzden bence birazcık sakin kal. Evet, her iş yerinde ciddi sorunlar oluşabiliyor. Senden kaynaklı olabiliyor, karşı taraftan kaynaklı olabiliyor. Ama dediğim gibi bir süre daha dikkat etmen gerekiyor. Yeni bir iş fırsatı hakikaten bu hafta çok zor. Belki salı günü birileriyle görüşebilirsin ama bunun sonu, yani bu görüşmenin sonucunu bu hafta almak gibi bir durumun yok. O nedenle bence biraz daha sakin olmanda fayda var. İş bulmak isteyen arkadaşlar zaten aslında salı günü, belki çarşamba günü de olabilir bir iş bulma fırsatınız. Bu hafta biraz zor gibi görünüyor. Umarım yanılıyorumdur. Hepinize iyi seneler, mutlu yıllar. Seneye görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 25 Aralık haftasında Balık Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve yeni bir aşk var mı? Valla bu ara çok mu denemeye çalışıyorsun bir şeyleri? Ya da sürekli karşına gereksiz saçma insanlar mı çıkıyor? Bir yorgunluk var aslında bu hafta karşında. Hani bence yılbaşından hemen bir iki gün önce, daha doğrusu Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Böyle bir süreç içerisinde karşına çıkacak olan bir insan olursa hakikaten o değerlendirilebilir. Ama Perşembeye kadar olan süreçte Bir insan olursa hiç bence boş boşuna kendini yorma, hiç de doğru olmaz gibi görünüyor. Perşembeden sonra zaten burada da yani karşı tarafın emek harcaması gerektiğini düşüneceksin. Birazcık fazla çekingen, böyle fazla emin adımlarla ilerlemek adına çok temkinli ilerliyorsun. Hani sen hani derler ya, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Sen yoğurdu fön makinesiyle hani o derece temkinli gitmek, küçük adımlarla emin olarak gitmek istiyorsun. Çünkü çok çabuk yıkıldığını, çok çabuk yara aldığını düşünüyorsun. Hele ki bir de Satürn balıkta şu anda, yani hangi evinizde olursa olsun o alanlarda daha bir sorumluluk, daha realist biçimde düşünme, atıyorum daha böyle ciddi bir şeylerin peşinde koşma, sınırlarını belirlemek gibi durumlar içerisinde kalma durumu söz konusu. O yüzden bu 2 yıllık süreçte hayatındaki birçok şeyi daha ciddi ve daha ayakları yere sağlam basan, daha böyle sorumluluk bilinciyle ilerlemenin peşinde olacaksın. Belki de o yüzden hani step by step gitmenin bir durumu söz konusu. Eski sevgili geri döner mi? Bence dönmez. Yani şurada gördüğüm şey öyle bir durum açıkçası kendini göstermiyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz, sıkıntılı gelgitli ilişkilerde zaten böyle kendinizi kandırdığınız, sürekli bir yalan dolanın da döndüğü, sıkıntıların döndüğü bir süreçten geçiyorsun. Pazartesi de aslında hakikaten bir böyle yeter artık diyeceğiniz bir nokta keşfedeceksiniz. Salı günü aslında bayağı bir ciddi, artık bitti, seni istemiyorum, bilmem ne istemiyorum falan filan. Hatta o gelecek arayacak, işte ya yapma bak yanlış anladım, bu iş böyle değil, sen git istemiyorum nazına, istemem yan cebime koy kafasında perşembeye kadar gideceksin. Ve hakikaten o da aslında bir şeylerin hatalarının farkında ve seni geri, yani karşındaki insan da çabuk vazgeçebilir abi, buna dikkat et. Yani bu insanı en iyi sen tanıyorsun. Sorunlarla mücadele etmeyi istemeyen, sevmeyen bir insanla da karşı karşıya kalabilirsin. Ya da böyle bir insanla berabersen daha dikkatli olman gerekiyor. Bir yüzleşmeyi Cuma'ya kadar tamamlayacaksınız ama sen işte boşu boşuna kapris yapıyorsun. Neden? Yılbaşı çok güzel geçecek. İnanılmaz keyifli, inanılmaz güzel, inanılmaz doğru bir insanla bir şeyleri yaşayabilirsin. Ve o kişiyle hakikaten yılbaşının tadını çıkaracağın bir süreci yaşayacaksın. Ama işte dediğim gibi Cuma, yani çarşamba, perşembeye kadar hakikaten bitti gitti gibi net kararlıyım ben şöyledir böyledir kafasında gidiyorsun. Ama sonrasında baktın ki evet tamam ayrılalım konuşalım diye böyle bir şeyden sonra Ana gidiyor elden şeklinde sen bir paniğe düşebilirsin. Ama sonunda doğru bir karar vereceksiniz. Oturup hakikaten ciddi bir yüzleşmeniz olacak. Ondan sonra toparlanıyor. İş bulmak isteyen arkadaşlar biraz işten bahsedelim. Hani ben işimden memnun değilim, artık gitmek istiyorum diyorsanız da evet burada zor, çünkü salı günü sen hani biz artık yapamıyoruz, samimi olarak ben bitireyim, bir istifa edeyim, gideyim diyebilirsin. İşte o anda bir konuşmalar olacak. Yani burada yöneticinle kimse eğer bu oturup bir bazı konuşmalar, parayla ilgili sıkıntılar çözüme kavuşmaya çalışılacak. İş yerindeki koşulları toparlayabilirsiniz. Bunları konuşacaksınız ve rahat rahat bu işlerin peşinde gideceksiniz. Bence burada kalma durumunuz söz konusu olabilir. Yeni bir başlangıç, çok iyi bir iş görüşmesi yapmışsındır pazartesi, salı ya da geçen haftadan. Onunla ilgili çok güzel bir haber açık söyleyeyim gelmeyebilir arkadaşlar. O nedenle biraz dikkatli davranmanızda fayda var. İşinizden memnunsunuz, hiçbir sıkıntı yok. Sadece pazartesi, salı, çarşamba yoğun bir trafik sizi bekliyor. Ondan sonra rahat rahat bir toparlanma olacak gibi de duruyor arkadaşlar. İş bulmak isteyenler pazar, perşembe, cuma, cumartesi, hatta pazar günü gündüz şöyle bir iş başvurusu yapayım da ondan sonra ne olur ne biter gibi keyifli bir zaman olabilir. Onun sonucunu da keyifli bir şekilde alabilirsiniz. Evet, herkese iyi yıllar, mutlu seneler. Seneye görüşürüz.